Değerli arkadaşlar, eee, hoş geldiniz. Bugün bir son dakika haberiyle birlikteyiz. Eee, iki bin yirmi bir yılı jandarma uzman erbaş alımı başvuru sonuçları bugün itibariyle açıklandı. Eee, açıklandıktan sonra kafalarda bir sürü soru işareti var. Eee, işte bizi ne zaman tekrar çağıracaklar ya da mülaka-, mülakatlarda neler yapmam gerekiyor? Bu sorular geldi. Kumsal altmış altı buçuk yetmiş bir ile kapandı, e, diye biliyorum. Zaten onun analizini de yapacağım. Kaçta kapattığını Instagram hesabımızda paylaşacağım. İkinci grup olur mu? Ee, olmaz diye tahmin ediyorum. Çünkü herkese bir tarih vermişler. O yüzden olmaz diye tahmin ediyorum. Ama ek alım olur mu onu bilmiyorum. Belki olabilir, belki olmaz ya da yeni alıma gidebilirler. Sınava gidecek arkadaşlara şimdiden başarılar diliyorum. Ee, yalnız sınava giderken çokça çalışmanız gerektiğini unutmayın. Zira beş bin kişi alınacak, yirmi beş bin kişi sınava çağrılacak. Yani yirmi beş bin kişi arasından elemeler yapılacak. Sınav süreci biraz zorlu olacağı için mülakatlara, e, önem vermenizi tavsiye ederim. Zaten mülakatlara hazırlanabilmeniz için, e, bir uygulama geliştirdik. Play Store'da uygulamamız mevcut. Oradan, e, mülakatlara hazırlık yapabilirsiniz. Zaten ben soruları da güncelleyeceğim. Güncel olan bütün, e, soruları ekleyeceğim. Oradan çalışmanız sizin faydanıza olacaktır. Bilgisiz gitmeyin. Bilgilenip gidin. Sizin için daha iyi olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu yıl içerisinde de, e, jandarma uzman erbaş alımı yapar mı? İhtiyaca göre alım yapabilir ya da yapmayabilir. Bu konuda kesin konuşmamız mümkün değil. Zaten alım olunca veya böyle sonuçlar açıklandığında ben sizlerle paylaşıyorum. Son dakika haberi olarak paylaşıyorum. Bilgilendirme yapıyorum. Sizlerden ricam, e, videoyu izleyen arkadaşlar videoyu beğenip abone olursa sevinirim. Sorgulama yapmanız için aşağıda açıklama kısmında link bıraktım. O linkten sorgulama yapabilirsiniz. Ayrıca sorgulama yapabilmek için aşağıdaki linkten şuraya erişim sağlıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, şuradan sorgula diyorsunuz. Sorgula dedikten sonra T C kimlik numarası, E-Devlet şifresini girdikten sonra sorgulama ekranına ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi mülakatlara hazırlanmak için de, e, yine açıklama kısmında link paylaştım. Mülakat uygulamamızın linkini, oradan mülakat uygulamamızı indirip de mülakatlara çalışabilirsiniz. Ayrıca sizden ricam, e, videoyu izleyen arkadaşlar kaçla başvuru yaptı, e, çağrıldı mı ya da e, kaçla kapattı vesaire yorum yaparsanız sevinirim. Diğer arkadaşlar için de bilgi alışverişi olmuş olur. Daha sonra sınavlara giderken götüreceğiniz belgeler, götürmeniz gereken evraklar, nasıl gideceksiniz, bunların hepsini tek tek paylaşacağım. Video çekip paylaşacağım. Ayrıca web sitemizden de yayınlayacağım. Şimdiden sınava girecek arkadaşlara başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Selametle arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.